Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. iki Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Yozgat Çekerek Karahacılı Köyü mezarlığından herkese selamlar, sevgiler dili-, diliyorum. Mezarlık, e, çekimlerimizin, mezarlık çekimlerimizin diğer bir bölümüyle beraberiz. Bugün günlerden pazar. Burada mezarlıkta Dursun eşi Mevlüde Ünal, e, sıfır bir sıfır yedi bin dokuz yüz yirmi birde doğmuş. onuncu ayın sekizinci ayın onda bin dokuz yüz doksan üçte vefat etmiş. Ruhuna el Fatiha diyoruz. Allah mekanı cennet etsin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, onun yan tarafında, e, alanlara ait Ayşe Alan, Ayşe Alan'ın kabri var. Ayşe Alan da birinci ayın biri bin dokuz yüz kırk ikide doğmuş. beşinci ayın otuz biri bin dokuz yüz seksen birde vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, şöylece gösteriyorum. Mezarlığın içi de yemyeşil ot. İleride bir de şuradan böyle, e, yakından göstereyim. E, amca kızı Senem Çetin gözüküyor. Onu da şöyle görüntüleyeyim. Ondan sonra yukarı doğru gideyim. Evet. Senem Çetin de amcamızın kızı. Genç yaşta vefat etti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Evet, gördüğünüz gibi Karahacılı köyünde bir pazar günü, bayramın, bayram tatili bitti. Pazar günü köydeyiz, Sıla-i Rahim'deyiz. Böylece hem geçmişlerimizi hayırla yad ediyoruz, rahmet diliyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin ve kabirler pur nur içinde olsun. Burada alanlardan Kazım Alan, Kazım Alan ruhuna Fatiha diyoruz. bin dokuz yüz otuz dörtte doğmuş, vefatı ise birinci ayın yirmisi bin dokuz yüz doksan yedi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet, yanı başında bir ardıç ağacı var. Onu da şöyle görüntüleyeyim. Güzel bir ardıç ağacı var. Otlar yine gördüğünüz mezarlıkta. Onun yan tarafında Emine, Emine Caner. İkinci ayın biri bin dokuz yüz yirmi yedide doğmuş. Dördüncü ayın biri bin dokuz yüz yetmiş beşte vefat etmiş.
Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gördüğünüz gibi mezarlık ağaçların arasında, gölgeliklerin arasında kalmış gözüküyor. Yandan geçen yola da yakın. Burada yan tarafında bir mezar daha var. Acaba kimin ismi yazılıysa söyleyeceğim. İşte isim yazılmasının önemi buradan ileri geliyor sevgili izleyiciler. Bakıyoruz, evet, sünnet üzere büyük taş konmuş fakat kime ait olduğu belli değil. Tabii ki yazılsa bu mezarında kime ait olduğu belli olur. İsmi unutulmuş, nesli kesil, nesli kesilmiş gibi oluyor. Buradan bu mezarlık içinde, bu mezar içinde bir El Fatiha diyoruz. Evet, yan tarafa doğru geçiyoruz. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Sıcak bir gün. Sıcak bir pazar günündeyiz. Gördüğünüz gibi Karahacılı Köyü mezarlığını rahmetle anmaya devam ediyoruz. Satılmış bulut. Şöyle okuyoruz sevgili izleyiciler. Satılmış bulut bin dokuz yüz otuz üçte doğmuş. İkinci ayın yirmisi bin dokuz yüz altmış ikide vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Evet, ilerliyoruz. Burada yine bir mezar var. Fakat ismi içeriden yazmışlar, iç tarafa doğru. Evet, burada da burada da Salih Alan. Şöyle yaklaştırırsam daha iyi olacak. on birinci ayın dokuzunda doğmuş. bin dokuz yüz yirmi sekizde vefat etmiş. Pardon, bin dokuz yüz yirmi sekizde doğmuş. on birinci ayın dokuzu. dokuzuncu ayın on biri bin dokuz yüz seksen altıda vefat etmiş. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, yan tarafında yine bir mezar daha var. Geliyoruz şöyle. Evet, şu otlardan şöyle görebilecek miyiz, okuyabilecek miyiz? Ayşe Alan. Doğum tarihi bin dokuz yüz yirmi altı, vefatı on ikinci ayın sıfır ikisi bin dokuz yüz elli dört. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Gördüğünüz gibi mezarları böyle e, oğullarının, torunlarının gelip ziyaret edip şöyle bir mıntıka temizliği yapmalarında büyük hayır vardır, sevap vardır diye düşünüyoruz. Evet, yine geliyoruz sevgili izleyicilerim. Alanlar mezarlığında Aziz Alan.
Aziz Alan, yine şöyle otları şöyle çekebilirsem okuyabileceğim. Evet. Aziz Alan beşinci ayın dördü bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuş. bin dokuz yüz kırk beşte vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Herhalde bu tahminime göre Salif Alan'ın ee, babası. Şimdiki torunu Aziz Alan hayatta. Onların da gelip torunlarının, oğullarının şöyle mezarlığa bir okumalarını ve şöyle bir mıntıka temizliği yapmaları güzel olur. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Geçiyoruz. Yine mezarlığımızın diğer bir kabirde yatan Azizoğlu Burhan Alan. Evet, bu genci ben tanıyordum. Çocukken genç yaşta vefat etti. Allah rahmet eylesin. Azizoğlu Burhan Alan bin dokuz yüz yetmiş üçte doğuyor. bin dokuz yüz seksen üçte vefat ediyor. Genç yaşta, çocuk yaşta vefat ediyor. İnşallah anne babasına cennette şefaatçi olacaktır. Ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, onun yan tarafında, yan tarafında bulunan, yine yazısı silinmiş ama okunacak e, biçimde Hasan kızı Sultan Çetin. Evet. Hasan kızı Sultan Çetin ne zaman doğmuş? İkinci ayın yirmi altı bin dokuz yüz seksen üçte doğmuş. on birinci ayın yedisi iki bin dokuzda vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Bu da Fransa'daki Hasan amcamızın vefat eden Hasan amcamızın kızı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu hanım kızımız da, kardeşimiz de genç yaşta vefat etmişti. Ruhuna Fatiha diyoruz. Evet, ileriye doğru ilerliyoruz. Yol tarafına doğru, mezarın üst başına doğru ilerliyoruz. Burada demirlere ait mezarlık var yine. Otlar diz boyu, gerçekten yürümekte zorluk çekiyorum. Şurada bir taş yaptırmışlar. Büyük bir taş koymuşlar. Ama zamanla bu taş kırıldığı zaman da kaybolabilir. Sünnet üzere yine büyük taş koymuşlar. Mustafa Demir bin üç yüz on altıda doğmuş. bin dokuz yüz elli ikide vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Bu da tahminime göre Saadet amcanın, Yetim Osman'ın babaları e, olur e, herhalde. Ben tanımıyorum, görmedim. Yaşım buna e, ermiyor. Fakat böyle olduğunu tahmin ne diyorum. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin gani gani. Evet, geliyoruz.
Burada Ali Demir. Rahmetli Elvan Demir'in, Durmuş Demir'in babaları. Ali Demir bin üç yüz otuzda doğmuş. Üçüncü ayın biri bin dokuz yüz yetmiş altıda vefat etmiş. Ruhuna Fatiha diyoruz. Allah rahmet eylesin gani gana. Rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Evet, onun yan tarafında, yan tarafında bir mezar taşı daha var. Bir mezar, bir kabristan daha var. Burada ise Hamza. Bu da genç yaşta çocukluğumuzdan hatırlıyorum ben. Hamza Kızıltaş e, ne zaman doğmuş, ne zaman vefat etmiş okumaya çalışıyorum. bin dokuz yüz altmışta doğmuş. E, bin dokuz yüz yetmiş beş.